Yani şu an sadece tedaviye gittiğini söylemelisin bence.
Öyle dedim.
Çünkü ne yapacağını
Öyle dedim de Amerika'yı bulmuşlar.
Hayır canım, o kesin bir şey değil ki.
Onu değil.
Tabii tabii.
Ha.
Ha, onu o şekilde yazın. Şimdi ileri bir tedavi dediğiniz zaman ben bunu vermem. Çünkü tedavisi yok. Tedavisi bittiği için veriyorum.
Sahiplendirilmeye gidecek değil mi?
Yani onu dediğiniz zaman direkt bizi burada şeye...
Ha, evet.
Bir isim verdiniz mi köpeğe?
Yani isim vermedik. <laughs> Bizim için hepsi de isimsiz.
Gökçe gitti mi? Bunlara. Ne istiyorsun sen, ne istiyorsun? Kalk anneciğim. Kalk hadi. Gitmek istemiyor musun? Kurban olurum ben sana. Gel. Hadi. Gel hadi. Hepimizin boynu beli sakat. Kurban olurum ben sana. Gidiyor mu artık? Canımızı biz Bayat çöplüğünden getirdik.
Zaten.
E, sargılarıyla birlikte orada bulduk. E, oraya atılmış. E, Çorum Belediyesi'ne, Veteriner İşleri Müdürlüğü'ne aldık. Burada tedavileri yapıldı. E, son bir kontrol için Ankara'ya kliniğe gidiyor. Oradan da sahiplendirilmesini yapacağız. Nereye gideceği şu an kesin belli değil.
Yaklaşık üç ay önce Bayat ilçemizden gelen e, bir ayağı olmayan köpeğimiz e, en sonunda tedavisi e, yüzde doksan beş yüzde yüz oranda bitti. E, şu anda e, Karadeniz Hayvan Hakları Temsilcisi Seyda Çimen hanımefendiye de köpeğimizi teslim ettik. Onlar da sahiplendirmek üzere köpeği Ankara'ya nakil edecekler. Ankara'dan sonra işte e, bir can dostumuzu daha buradan sahiplendirmek için çıkarmış oluyoruz. Burada hepimizin e, taşın altına elimizi koymamız gereken bir durum bu. Çünkü çok sahipsiz hayvan var. Ve bunların da sahiplendirilmesi için elimizden geleni yapıyoruz. İyi olması için de elimizden geleni yapıyoruz.